Her şey benim yüzümden oldu. Sen beni affetsen de ben kendimi affedemiyorum Fatmagül. O gece... O gece seni onlara ben göstermeseydim. Sen koşarken seni tutmasaydım. Sana ilk ben dokunmasaydım bunların hiçbiri olmayacaktı. O gece yaşanmayacaktı. Abi, abi o kız dedim. O kız dedim, o kız dedim. Seni tutmasaydım, seni onlara göstermeseydim o gece yaşanmayacaktı, o gece yaşanmayacaktı.
Ben de o saatte evden çıkmasaydım yaşanmayacaktı. Oradan geçmeseydim yaşanmayacaktı. Öyle olmasaydı, böyle olsaydılar o kadar çok ki ben bunları düşünmedim mi zannediyorsun? O nişana hiç gitmeseydim. O gün koyunları hiç otlatmasaydım. Hatta doğmasaydım, hayatta olmasaydım.
Senin ne suçun var ki?
Artık geri dönüşümüz yok. Öyle olmasaydı, böyle olsaydılar çok uzakta bize.
Bu yaşadıklarımızın seninle hiçbir ilgisi yoktu Fatmagül. Sen bu hikayenin tek masumusun. Senin hayatını değiştirdim ben. Oradan geçip gitmene izin vermedim. Onlar... Onlar dokunduğunda durdursaydım ya. İçim yangın yeri gibi Fatmagül. Cehennem gibi. Bu durumu yok saydıkça kendimi daha da arsız hissediyorum. Allah'ım dedim ya, Allah'ım bu gece, bu geceden o kadar çok korktum ki bunu sana tekrardan yaşatmaktan. Ya Biliyorum çok fazla çaba sarf ettiğini, unutmaya çalıştığını. Ama öyle değilmiş işte Fatmagül, sözde kolaymış. Bu geceyi unutamıyorum.
Unutma. Bağışla kendini.
Ne yaparsam yapayım bu acıdan kurtulamıyorum Fatmagül.
Birlikte kurtulacağız.
Hani bir gece bana demiştin ya, bitsin istiyorum. Kurtulmak istiyorum demiştin ya. Ben de istiyorum Fatmagül. Bitsin istiyorum. Bitsin istiyorum.
Bir gün bitecek. Bitsin.
Hadi uyu dinlen biraz.
Konuşmak iyi geldi. Baca temizliği yapar gibi.
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Ben de seni o kadar çok seviyorum.